Manisa'nın Demirci ilçesine bağlı Minnetler Köyü ile e,
Danışmetler.
DANIŞMENTLER Köyü arasında bulunan Fadıllı kayalıklarındayız.
Ta, evet.
Şu anda Demirci'nin tarihi ve gezilmesi gereken yerleri bilen Sezai Eren hocamızla beraberiz. Evet Sezai hocam, yine seninle Demirci'nin e, göz, gezilmesi gereken bir yerine geldik.
Evet. Evet hocam.
Şimdi burası biraz ulaşımı zor.
Zor.
Bir süre arabayla geldikten sonra bir üç yüz dört yüz metre yayan tırmanıyoruz yokuşa doğru.
Tır, yokuşa doğru, evet.
Evet hocam, söz sizde.
Evet hocam, burası e, Demirci'ye yaklaşık otuz beş kırk kilometre uzaklıkta, Demirci'nin Simav tarafında, doğu tarafında kalıyor. E, arazisi Danışmentler Köyü sınırları içinde. Burasının ne zaman tarih, tarih sahnesine çıktığını tam bilmiyoruz ama ben benim tahminime göre o ilk erken Hristiyanlık döneminden kalma gibi sanki. Bakın burada bir tane kaya mezarı var.
Evet, evet hocam.
Düz kayanın yüzeyine şey yapmışlar, oymuşlar. Mezar bir tane bakın burada. Kaya mezarı var. Yine şu arka tarafta da var hocam mezarlar. Arka tarafta da var bakın şurada. Şurada, şurada var.
Şu mezarlar mı?
Evet. Üst, şurası da mezar bak.
E, şu mezar. Evet, evet, şu
Kaya. Ama bu gökyüzüne bakan aç şey mezar.
Evet.
Orada da var bakın.
Evet.
Şimdi yan tarafına doğru gidelim.
Gidelim hocam. Evet.
Şimdi şunu anlatayım da. Hocam burası e, hem e, İslam dininin İslam dini var burada. Hem de Orta Asya'dan gelen şaman inanışlarından da etki var. Hristiyanlıktan da var. Mesela bu, gördüğünüz gibi, gördüğün gibi bak buraya bez bağlamışlar.
Evet hocam, buraya ziyaretçiler gelmiş.
Burası, evet burası şey dilek ağacı bu. Çocuğu olmayanlar ya da evi olmayanlar, evet buraya şey gelip dilekte bulunuyorlar.
Burada dilek ağacı mı?
Bu tabi Orta Asya'dan gelme bir inanç bu. Buraya gelen çocuğu olmayanlar buraya gelip, Fadıllı'ya gelip buralardan taş kaldırıyorlar. İçinden altından böcek möcek çıkarsa ya da tohum yutuyorlar onu. O bulduk bulurlarsa çocukların olacağına inanıyorlar. Daha sonra burada namaz kılıyorlar iki rekat.
Nerede kullanacağım hocam bunu?
Şu arka tarafta. Ondan sonra horoz adıyorlar. Horozu da kesip götürüp gidip yiyorlar yani. Şimdi şu aç.
Hocam bir dakika, şu yolunu da göstereyim şöyle. Evet hocam.
Evet, şurada merdiven oymuşlar bakın. Merdiven.
Evet, merdiven, evet.
Merdiven şeklinde. Tarih, orada bir sarnıç var. Taşla ağzı kapatılmış.
Evet, sağ, evet hocam.
Biraz sonra üst tarafta daha büyükleri var. Sarnıçların.
Evet.
Yani bir Hristiyanlık dönemi gibi, ilk, ilk, ilk Hristiyanlık döneminden kalma gibi. Belki e, Frikyalılardan da kalmış olabilir. Tam tarihini bilmiyoruz yani. Ne için yapıldığını da bilmiyoruz. Ama burası yüksek bir yer.
Hocam, hocam muhteşem bir yer ya.
Bir
Şu kayalık nasıl oluşmuş böyle, değil mi?
oy, oymuşlar bakın, işlemişler.
Evet.
Burası bin üç yüz metre yüksekliğinde. Rakımı bin üç yüz, bin iki yüz doksan sekiz ile bin üç yüz diyelim.
Bu kayalık mı hocam? Şu gördüğümüz kayalık.
Evet, tam tepesi bin üç yüz.
Ay, her tamamı.
Hayır, rak denizden yüksek. Tamam.
Evet, şöyle gidelim. Bu dilek ağacı hocam. Bakın halen de insanlar gelip kutsal bir yer burası.
Hocam şunu bir yakından şunu yakından da gösterelim.
Evet.
Hakikaten burayı direkt bağlamışlar.
Evet hocam şöyle girelim.
Gidelim hocam.
Şöyle gelirsiniz hocam. Bak burada söğüt de bitmiş hocam. Görüyor musunuz?
Evet hocam, Allah'ın işi.
Hocam gel bak.
Geliyorum kayanın tepesinde Söğüt.
Ama neden söğüt var? Bakın şey su otları da var. Bakın saz da var orada.
Tamam bir dakika hocam. Ha, evet.
Şuraya bak, görüyor musun?
Evet hocam.
Burası sarnıç hocam. Suyu da görüyorsun bak.
Evet, su, evet bir dakika hocam, bir dakika.
Su, suyu görüyor musun?
Su, suyu zoomladım, evet.
Hocam bak şuradan da kayaları çizmişler bakın, arık yapmışlar. Şu, ben şuraya çıkayım da göstereyim.
Evet.
Bakın hocam kayaları e, kesmişler, arık yapmışlar. Su yolu bakın yukarıdan yağan yağmurlar buraya inince buradan sarnıcın içine gidip orada depolanıyor. Bu sarnıç suyu uyuz hastalığına, temre diyoruz biz, güneş yanıklarına falan iyi geliyor işte.
Evet.
Tedavi amaçlı buradan su alıp gidiyorlar. Çocuğu olmayanlar da buraya çok geliyor.
Hocam şu tepeye de, evet.
Oraya da çıkacağız hocam. Şimdi bakın mezarın bir tanesi de burada.
Evet. Mezarı.
Bakın burada kaldıkları bir yer. Şurayı görüyor musunuz?
Evet.
Düzlemişler bakın şurayı.
Burada. He.
Şöyle mutlaka kaldıkları bir yer. Orada da biraz önce bu açık kaya mezarı ya bu.
Evet.
Şurada da orası da kaya mezarı. Şurada bak iki tane.
Evet.
Gel hocam.
Bu burada da var.
Bak burada da şey var.
Bir dakika hocam. Evet Sezai hocam, devam edelim.
Burası da hocam bak oyuk karşılığı da var bakın.
Burada oyuk var. Evet, orada bir oyuk var.
Belki yazın gölgelik mi yaptılar? Üzerini koruma şey mi yaptılar bilmiyoruz artık. Bu bir tane de sarnıç burada da var hocam bak.
Evet. Evet, bir dakika hocam.
Buradaki daha belirgin, daha net gözüküyor. Sarnıcı görüyor musun hocam içindeki su?
Evet, sarnıcı.
Buraya gel, benim olduğum yere, oradan bak hocam.
Evet hocam, çok ilginç ya. Burası sarnıç.
Sarnıç.
Ha, sarnıç. Su var yani. Su.
Bakın, evet su. Bakın burayı da kesmişler, düzeltmişler. Sanki bir koltuk gibi ben şöyle oturursam.
Evet.
Bak böyle. Şurayı da düzlemişler. Burası yaşam alanları. Belki mutfaklarıydı bu arası.
Hocam bu yaşam alanı dediğin kaç yıl yaşamış olabilirler?
Vallahi iki bin yıldan iki bin vardır bir kez. En az iki bin yıllık vardır burası.
Evet. Sağ.
Sonra evet, şuradan bakarsak hocam.
Bir daha, evet.
Bak şuradan aşağıya doğru merdivenler.
Evet. Evet.
Orası biraz yıkılmış. Hani ben oradan geçtim ya şöyle.
Evet, evet, evet.
Oradan buradan çıkıyor. Burası hocam kaya kale şeklinde.
Beş katlı bir bina büyüklüğünde. Beş kat olarak tasarlanmış burası sanki.
Evet.
Bak hocam şurada da merdivenler var bak.
Evet.
Oradan gelenler bak şurada basamaklar var şöyle.
Evet. Böyle çıkmışlar mı acaba yukarı doğru?
Böyle yukarı çıkılıyor. Böyle yandan geliniyor. Belki düşman saldırına, saldırılarına karşı kendilerini koruyabilecekleri bir yere sahip olmuşlar.
Evet.
Dini inançları gereği ilk Hristiyanlar büyük ihtimalle e, Romalılardan kaçıp buralara sığınmışlar yazın.
Evet.
Kışın burada durulmaz tabii ki. Yüksek ve soğuk.
Evet Sezai Hocam, burada para var mıdır?
Yoktur hocam. Burası zaten e, fakir ve fakir insanların, yoksul insanların olduğu yer belli çünkü kuyularından, mezarlarından parasız, paraların olmadığı anlaşılıyor zaten.
Evet.
O yüzden buralara defineciler gelip boşuna kendilerini yormasınlar. Güzelliklerini görsünler yeter. Bak şimdi burada bir tane su sarnıcı var.
Su var. Ha, sarnıç.
Şimdi bu kayaları çizmişler. Bak şurada kaya çizik bak.
Evet hocam.
Yukarıdan gelen yağmur suları bu su yoluna akıp oradan sarnıcın içini doldurur. Bunlar kışın yağmur yağınca biriken sular. Bu sular ne işe yarıyor? Halk buradan su alıp e, güneş yanıklarına, temre deniyor. Uyuz, uyuza iyi geliyor. Tedavi amaçlı kullanılıyor bu sular. Her ne kadar kirli olsa şimdi kirli gözüküyor ama baharda biraz daha temiz olur. Burası da bak taşın orasına oymuşlar.
Evet.
Keskini kesip yol açmışlar tepeye doğru. Şurada da iki tane kaya mezarı var hocam. Şimdi oraya inelim.
Evet. Evet hocam, Kaya Mezarı'nın bir yukarıdan çekimini yapalım.
Evet.
Onu aşağı inelim.
Oradan içine girelim.
Tamam hocam. Bir dakika hocam. Evet Sezai hocam, burası neresi? Çok.
Burası tarihi Fadıllı Tepesi'ndeyiz. Şu anda da bu tepenin en güzel yerindeyiz. Burada bir e, kaya mezarı var. Bakın şurada kapısı var.
Evet. Hocam burada kapısı.
Evet. Örtü, örtülüyormuş da bakın bur- buradan şeyler var.
Evet.
Kapatılıyormuş. Burada bir kaya mezarı hocam. Bakın şuraya.
Evet.
Ölünün gömüldüğü bölüm burası. Şurası.
Buraya mı gömmüşler hocam?
Evet, buraya gömüyorlar. Bu şurası yalnız biraz daha yüksek. Sandık gibi.
Evet.
Üstü açık. Büyük ihtimalle hocam bu ilk Hristiyanlardan kalma burası. Neden? Mum yakacak yerler var bak hocam.
Evet.
Mum yakacakları yer var. Karşıda da var bak hocam.
E, burada hep mum yakmışlar Sezai hocam.
Evet, mum yakmışlar. Sonra buradan içinde bir mezar odası da var.
Evet hocam, burada gösterme burada. Maalesef burayı e, kirletmişler, böyle kullanmamaları lazım.
Ama evet, belki burası e, e, eşinin, buranın yöneticisinin mezarı. Orası da büyük ihtimalle hanımının mezarı olabilir. Çünkü burası bir mezar odası hocam. Şimdi üstünü delmişler.
Evet, buraya Hocam defineciler buraya boşuna gelmesin değil mi?
Defineciler evet gelmesin.
Burada değerli bir para yok, madeni bir para yok. Onların alacağı değerli şeyler.
Evet, burada burası sadece kaya hocam.
Evet, kaya.
Kaya yani işte taş. Taş da onların işine yaramaz.
Evet.
Boşuna hiç emek harcamasınlar.
Bir de buraya çıkması da zor.
Zor bir de e, ülkemizin bir güzelliğini yok ediyorlar.
Evet.
Vatan hainliği gibi bir şey oluyor definecilik.
Evet.
O yüzden e, ülkesini, yurdunu seven hiç kimse buralarda uğraşmasın.
Şöyle bak.
Bak ta, parçalamışlar tepesini mezar.
Evet, burası doğal güzelliğiyle kalsın değil mi hocam?
Kalsın kalsın. İnsanlarımız gelsin. Buralarda yaşayanların e, şey görsün, bilgi edinsinler yani.
Nasıl yaşadıklarını görsünler. Tamam hocam, çıkalım tepeye.
Evet, çıkalım hocam yukarıda.
Biz
Yukarıda seyir seyir bölümü var.
biraz da orayı anlattık hocam.
Göz, tamam anlatalım. Gözetleme kulesi var hocam.
Evet.
Oraya doğru çıkalım.
Çıkalım hocam.
Hadi başlayalım.
Buradan şöyle.
Çıkıyoruz.
Evet.
Kapıdan.
Ben şimdi şöyle bir şeyi göstereyim.
Evet.
Yukarıdan da göstereceğim.
Evet. Karşı.
Şuradan bir yol var diyor Sezai hocam ama birazcık buradan çıkması zor.
Evet, zor.
Bakın e, karşıdaki kayalıklar. Şuradaki kayalıklar.
Evet, burada patikaları.
Evet Sezai hocam.
Dikenli bir yol.
Evet.
Evet. Hocam gördüğün gibi e, e, Demirci'nin güzelliklerini gösterdiğim için
Bir dakika hocam. Bir dakika hocam. Bir dakika. Şöyle.
buraya geleceğim.
Ay. Sezai hocam.
Evet hocam, şimdi gözetleme bölümüne çıktık Vadıllı'nın. İşte etraftan gelebilecek düşmanları gözetleyebilmek için. E, Romalılar ilk Hristiyanları öldürüyorlardı. Sonradan kendileri de Hristiyan oldu ama hani İç Anadolu'da da yeraltı şehirleri var ya. Buralarda da işte böyle yüksek yerlerde gizlemişler kendilerini. Korunaklı yer olarak söylemişler.
Hocam az önceki şey burası.
Az önceki o kaya mezarının üstü.
Evet.
Burada üstü. Şurası şey.
Şöyle göstereyim hocam.
Hocam burası sarnıç.
Evet şöyle.
Hocam
Sarnıç.
sarnıç ama bu sarnıcı kazamamışlar bak hocam.
Evet.
Yarım kalmış yani.
Evet.
Yani sarnıcın inşası tamamlanamamış burada yarım. Ama şurada çok büyük bir sarnıç var. Yani bak hocam kaç ton su alır bak şunun büyüklüğünü görüyor musun?
Evet.
Daha içinde toprak taş dolmuş. Doldu halde su yok bak. Çünkü buraya yağmur sularının akacağı arı, yol, su yolları bozulmuş. Elle taşlara yol açmışlar, su yolu açmışlar.
Evet.
Evet, şurası da hocam bak.
Şöyle geçelim hocam.
Bak bak.
Evet.
Bir yerden bir yere çıkmak için merdivenler yapmışlar. Bak görüyor musunuz bak.
Evet.
O şeye.
Evet hocam.
Elle. Şurada da gözetleme yerleri var hocam.
Hocam oraya da geçelim.
Gelelim. Şimdi Meşe ağacını da görüyorsun hocam burada.
Hocam Allah'ın hikmeti değil mi?
Evet, kayanın başında toprak yok, su yok doğru dürüst. Bakın ağaçlar var burada.
Evet.
Zor koşullarda hayata devam ediyor.
Evet hocam.
Bizim gibi.
Evet.
Biz de öyleyiz ya hocam. Her türlü şeye, sıkıntıya gelebiliyoruz. Hocam burası şey, gözetleme bölgesi. Bakın oda şeklinde. Dikdörtgenin şeklinde oyulmuş. Orası duvar gibi düşün. Burası hocam kuzey rüzgarlarına kapalı yapmışlar bak burayı.
Evet.
Soğuk olmasın diye. Duvar şeklinde bak benim boydan uzun yani iki metre var burası.
Evet.
Ön tarafı biraz daha açık. Güney tarafı. Çünkü ısı girsin diye orasını açık.
Açık, evet burası açık.
Burası gözetleme yeri hocam. Buranın altında bir tane pencereye benzeyen bir iş yapmışlar. Bir oymaya çalışmışlar. O da yarım kalmış büyük ihtimalle. Karşıda da bak yapma merdivenleri görüyorsun hocam yukarıya doğru.
Hocam oraya yaklaşalım. Şimdi evet.
Kaya kale şeklinde. Yani beş katlı apartman şeklinde tasarlanmış. Kademe kademe yüksel, yükselmiş burası. İki taraftan girişi var. O, o yoldan biz çıkamadık çünkü tehlikeli.
Evet.
Bu batı yönündeki yoldan çıktık buraya.
Karşıda hocam bir Danışmentler köyümüz var.
Evet hocam orası Danışmentler Köyü. Danışmentler Köyü e, Demirci'nin eski köylerinden, Türk boylarının adını Türk boyundan alıyor hocam.
Şöyle göstereyim hocam. Evet.
Danışmentoğullarından, Danışmentlerden.
Evet.
O yüzden köklü bir köy. Misafirperverdir de. İnsanları iyi ve temizdir. Yardımseverdir.
Hocam zaten çekimden önce uğramış köye.
Evet.
Köy muhtarımız Reşat Akın ve köylüler bize ilgi alaka gösterdiler. Çay içtik, sohbet ettik.
Evet. Hep soru sordular değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel bir sohbet.
Güzel bir sohbet oldu aslında.
Evet, çok güzel oldu. Biz de, biz de sohbeti özlemişiz hocam sanki.
Az Evet, uzun zamandır e, köylere gitmiyorduk.
Şehirlerde böyle sohbet falan etmek sıkıntılı ya, zor.
Olmuyor hocam, olmuyor.
Evet.
Hocam şu karşıdaki yeri de göstereyim.
Orayı da görelim hocam.
Güzel hocam.
Burada da bak şuradan başlıyor.
Evet hocam.
Merdivenleri görüyor musun hocam şurada?
Evet.
Orada var bak.
Gördüm.
Şu aşağıdan yürüyerek gelenler oradan çıkıyor.
Evet.
Kimisi de bak buradan şöyle yukarı doğru çıkıyor merdiven basamakları.
Evet hocam.
Alt tarafı bak şey olmuş, bozulmuş, aşınmış yani. Bak şurada da var.
Evet, aynen.
Basamakların bazıları kaybolmuş ama bazıları belirgin hocam. Burası bak karşıda da var.
Evet.
Basa, merdiven basamakları bak yukarıdan aşağıya doğru.
Gördüm hocam.
Orada da işte biraz önce dedim ya, kap, kapı girişi gibi bir giriş yapmışlar ama defineciler bir iki delmişler oraya, bir şey var mı yok mu diye bakmışlar. Bir şey bulamamışlar. Biraz bozulmuş gibi. Ama eski yapılış şekli gözüküyor yani. Bir caminin cami pencereleri var ya, onun gibi bir şey yapmışlar yani.
Evet hocam. Evet.
Evet. Hocam gördüğün gibi karşısı Karşıda sivri bir dağ var, görüyor musun?
Evet hocam şöyle.
Bu bölgeye Karataş deniyor. Demirci'nin bu bölgesine bir kısmı Selendi'ye kaldı. Eskiden oralar Demirci'nin de. Yanardağ hocam orası. Şu aradaki eğreltili dağ var. Arada bir yüksek dağ var ya.
Evet hocam. Evet.
Orada da işte gümeçlerin üzeri o.
Evet.
Orada yılkı atları vardı hocam eskiden.
Evet.
Kurtlar, kartallar yaşardı orada. Sonra onlar atlar kaybolunca onlar da kayboldu hocam. Bu karşıda bak belli belirsiz. Orası da As, Astepe.
İşte hocam güneş ters ışıktan geldiği için çekemiyorum ama.
Evet, evet. Evet, orası Astepe hocam. Demirci dağlık bir bölge. Yani
Şimdi hocam ee, buraya vatandaşların gelmesini, ziyaret etmesini tavsiye eder misiniz?
hocam tavsiye güzel kirletmedikten sonra, e, bu tarihi yere zarar vermedikten sonra gelip görmesini isteriz. Zaten biz de onun için buradayız. Yani tanıtmak için geldik.
Tanıtmak için geldik buraya.
Demirci'nin tarihi yerlerini, doğal güzelliklerini, kültürünü bilsin diye buraya geldik.
Evet.
Biliyor.
Biraz zahmetli bir yolculuk oldu. Bunu da bilsin insanlar.
Tabii biz de emek harcıyoruz hocam. Arabayla benzin yakıyoruz, bu, buraya tırmanıyoruz. Bu, buraya benim ilkokulda gelmiştim ben.
Evet.
İlkokul öğretmenim getirmişti buraya beni. Yıllar önce, kırk beş yıl önce belki. Şu anda da öğretmenim ben nasıl getirdiyse ben de herkesi getirmeye getirmek isterim yani.
Evet. Aynen.
Görsünler. Kendi tarihimizi, geçmişimizi bilsin insanlar.
Aynen. Sayın Muhtarım size şöyle alalım.
Evet, bu, yalnız burası hocam, muhtarım da var. Bence bu tepenin etrafı çevrilerek, bu Vadıllı Tepesi'nin etrafı tel örgüyü alınarak, ağaçlar da korunarak burası bir tarihi, doğa, hem doğal olarak güzel burası.
Evet.
Ağaçları gördüğün etrafta bir park gibi bir şey yapılabilir yani. İnsanlar ziyarete gelsin, gitsin, korunsun yani.
Evet. Biz de muhtarımız Reşat Akın'a çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bizi buraya arabasıyla getirdi. Gezdirdi. Bize <laughs> rehberlik yaptı sağ olsun.
Evet, muhtar da genç.
Biz buraya tek başımıza gelemezdik Sezai Hocam.
Evet, genç.
Aynen, ben de sizlere teşekkür ederim.
Kendisine görevinde başarılar dileriz.
Sağ hocama, Sezai hocama.
Evet.
Köyünde de bizi çok güzel ağırladı. Her zaman da buyurun gelin dedi.
İnşallah.
Yok yok, zaten habersiz gelsek de her zaman kapılar açıktır bunların yani.
Evet.
Aynen.
Muhtarım senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Ben size ve Sezai hocama teşekkür ederim. Tanıttığınız için.
İnşallah.
Gördüğünüz gibi eski bir tarihi bozulmaması için elimizden gelene uğraşacağız.
Evet. Siz köy muhtarı olarak uğraşacaksınız. Biz de Sezai Hocam'la evet.
Korun, korunsun istiyor yani. Biz tanıtalım, siz de artık e,
Muhtar olarak elinizden geleni yaparsınız.
Aynen aynen inşallah.
Biz de size her zaman destek oluruz muhtarım.
ama muhtarım şimdi e, buraya yönlendirme e, tabelaları falan assanız, Bu demircinin girişinden böyle Vadıllı'ya gider deyip böyle buraya
Ama Sezai Hocam,
Evet.
insanlar bulabilse şimdi nereden bulacak?
aynen bunu yine bir belediyelerimize bir başvuruda bulunuruz.
Onu biz yardımcı olalım.
Yani bunu maskemize veya
Tam olalım.
Evet, onu yardımcı olalım.
Demirci Belediye'mize onların aracılığından olur.
Evet, biz de buradan yetkililere seslenelim.
Ama ama yetkililerin de buraya gelmesi lazım. Yoksa nereden bilecekler?
Evet, aynı.
Aynen.
Bu havayı
Ama havası müthiş.
müthiş müthiş.
Zirvedeyiz şu anda. Etrafı seyredebiliyoruz.
Yani hocam şu ağacı görmek için bile gelinir yani.
Aynen bu ağaç, evet.
Taşın başında, kayanın başında.
Şu ağaç mesela.
Şu şu ağacın
Aynen.
Evet.
kökünü görüyor musun hocam?
Evet hocam, evet.
Bak bak.
Aynen.
Kökü. Bak buradan aşağıya doğru bir serinlik ya da toprak kırıntısı bulacağım diye uzanmış gitmiş.
Aynen. Evet. Evet.
Yani insanlar insanlar da bu ağaç gibi dayanıklı olmalı.
Aynen. O zaman ben videoyu bitiriyoruz burada.
Bitirelim hocam.
<laughs> Evet.
Teşekkür ederiz. Biz de sana çok sağ ol hocam.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.